Tamam. Değerli katılımcılarımız ve kıymetli basın mensubu dostlarımız, efendim bu yıl üçüncüsü düzenlenen SAHA Expo Savunma Havacılık ve Uzay Sanayi Fuarı'nın fiziksel olarak varlık göstereceği son günündeyiz. Fuarımız bu yılda ne mutlu ki devletimizin üst düzey yetkilileri, yabancı heyetler, firmalarımız, iş profesyonelleri ve halka açık olan bu son günde halkımızın büyük ilgisiyle karşılandı. Şimdi fuarla ilgili genel bir değerlendirme paylaşmak, fuarın bu yılki reel çıktılarını aktarmak üzere Saha Expo'ya ev sahipliği yapan SAHA İstanbul adına Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Haluk Bayraktar ve Genel Sekreterimiz Sayın İlhami Keleş Beyefendileri huzurlarınıza davet ediyorum.
İlker, şunu alsana. Nasıl? Çalışıyor. Kıymetli basın mensupları ve katılımcılar, savunma, havacılık ve uzay sektörlerinin dünyadaki yeni buluşma adresi olan SAHA Expo 2022'ye tekrar hoş geldiniz. Öncelikle konuşmama başlamadan önce siz basın mensuplarının fuara yönelik katkısı, bu fuarın toplumumuzda ilgi bulması ve toplumumuza tanıtılması konusunda vermiş olduğunuz desteklerden dolayı SAHA İstanbul Yönetim Kurulu adına sizlere şükranlarımı sunuyorum. Malumunuz SAHA İstanbul Türkiye'nin en büyük sanayi kümelenmesi savunma, havacılık ve uzay alanında ve bu sene 3. fuarımızı düzenlemiş bulunmaktayız. Çok etkili, çok yoğun katılımlı ve etkileşimli bir fuar süreci yaşadık. Halihazırda 876 üyemiz ve 24 üniversiteyle oluşan SAHA İstanbul bünyesinde bu sene fuara 567 yerli firmamız katıldı. Ve yine 57 ülkeden 390 yabancı firma fuara katılım gösterdi. İlk başladığımız zaman SAHA Expo 3 yıl önce 10.000 metrekareydi. Bu sene SAHA Expo 60.000 metre kapalı alanda düzenlendi. Ve özellikle 268 resmi delegasyon fuara katılım gösterdi. 112 ticari delegasyon katılım sağladı. Fuarın ilk gününde malumunuz 500 yıllık tarihi ilişkimiz olan Libya'nın Başbakanı Sayın Dbeybe bizzat SAHA Expo fuarına katılmak için buraya geldi ve burada tüm firmalarımızı Türkiye'nin yükselen savunma sanayi gücünü gözlemledi ve toplantılar gerçekleştirildi, anlaşmalar yapıldı. Ve yine ikinci günü fuarımızın İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace bizzat bu fuara katılmak için İngiltere'den Türkiye'ye geldi ve burada Ukrayna'nın Stratejik Endüstriyel Bakanı'yla, yine farklı ülkelerin bakanlarıyla bizzat fuar bünyesinde toplantılar gerçekleştirdi ve bizzat kendisi Türkiye'nin yükselen gücünü savunma sanayi sektöründe siz basın mensuplarına ifade etti. Bir yandan bu fuar bünyesinde onlarca yerli ürün ve yerli teknoloji ilk kez bu fuarda görücüye çıktı. Örneğin Kızılelma'nın geliştirilen turbofan ilk yerli milli motorundan insansız kara araçlarına, muhtelif insansız deniz aracı sistemlerine, çok farklı alt teknolojilere kadar burada gösterim sağlandı. Bir yandan 9 farklı panel düzenlendi. Türkiye'nin milli teknoloji hamlesinin savunma sanayi sektöründeki etkileri, oyun değiştirici teknolojiler. Ben bizzat örneğin Ergün Saygun, Genelkurmay 2. Başkanı Emekli Orgeneral Ergün Saygun'un moderatörlüğünü yaptığı panele katıldım. Orada varlığa doğan yokluğu bilmez lafı beni çok etkiledi. Gerçekten Türkiye özellikle son 20 yılda savunma sanayi alanında atılan adımlar ülkemizi bölgesel bir güç haline getirdi ve bunu küresel anlamda da projekte eden bizi bir ülke bu güce ulaştırdı. Ve bunu burada çok rahat tüm gelip katılanlar, bizzat fuara katılanlar kendileri de bizzat sadece ülke vatandaşlarımız değil, yabancılar da bizzat ifade ediyor. Malumunuz basında daha çok platform odaklı örnekler savunma sanayinde öne çıkıyor. Adeta savunma sanayimizi bir buzul dağına benzetirseniz aslında bu buzul dağının daha büyük bir gücü olan alt görünmeyen kısımları SAHA Expo'da görücüye çıkmış oldu. Onlarca firmamız burada alt sistemler, teknolojiler, ileri mühendislik ürünlerini sergilediler. Bunlar gerçekten ülkemizin en büyük stratejik gücü.
Tabii burada yüzlerce, binlerce işletmeden işletmeye görüşmeler gerçekleştirilmiş oldu. Ve burada 114 anlaşmaya imza atıldı. Rakamlarla da ifade etmek istiyorum. Bu imza atılan 114 anlaşma rakamsal olarak 1 milyar doların üzerinde savunma, havacılık, uzay alanında 1 milyar doların üzerinde anlaşmaya burada imza atıldı SAHA Expo bünyesinde. Ve bu anlaşmaların %60'ından fazlası da ihracat eksenli anlaşmalar. Dolayısıyla ekonomik anlamda da SAHA Expo çok önemli bir momentum etkisinde göstermiş oldu burada. Tabii Saha Expo'ya her yıl katlanan ilgi mevcut. Hedefimiz 2024 yılının Ekim ayında 60 bin metrekare değil 80 bin metrekare alanda fuarı gerçekleştirmek. Biraz da katılım sayılarından bahsetmek istiyorum. Fuarımız ilk 3 gün profesyonellere açıktı ve ilk 3 gün boyunca fuarımızda yaklaşık 40 bin profesyonel katılım gösterdi. Dördüncü gün, yani bugün fuarımız halkımıza açıktı. Şu an itibariyle bizim tahminimiz bugün de bir 40 bin civarı vatandaşımız fuarımızı ziyaret ediyor. Yani toplamda 80 bin vatandaşımız fuarda ziyaretçi olarak katılım göstermiş oldu. Tabii SAHA Expo gerçekten savunma sanayinin, özellikle özel sektörün dinamizminin bizzat burada fuarda her bir firmamız o dinamizmi göstermiş oldu. Türkiye'nin savunma sanayindeki aslında en büyük gücü savunma sanayimizde özel sektör tarafından geliyor. Pardon. Ve biz bu gücü çok önemsiyoruz. Aslında Saha İstanbul'un da en önemli amacı özel sektör dinamizmini, girişimciliğini savunma sanayiyle buluşturmaktı. Bunu da burada aslında bir anlamda sonuçlarını görmüş olduk. Arzu ederseniz ben burada konuşmamı tamamlayayım. Eğer sorularınız varsa onları almak isteriz. Evet, soruları olan varsa alabiliriz.
Mikrofon siz mi istediniz? Efendim sorusu olan katılımcılarımız var ise ben mikrofonu kendisine iletebilirim. Lütfen el kaldırsınlar. Hemen geliyorum.
Efendim öncelikle sizi burada görmekten dolayı gerçekten mutluyuz, gururluyuz. Sizi de ilk defa görüyorum. Sayın kardeşiniz, ben Maltepe KYK'da kalıyorum, bizi ziyaret etmişti. Sözü de almıştık Cumhurbaşkanı'ndan. Ben şöyle aslında bir şeyden yakınmak istiyorum da sadece halk günü olarak bir gün ayrılmış ve zaman gerçekten çok yetersiz. Ben bayağı takip ediyordum. Acaba bir dahaki sefere bu günlerin artırılması ile ilgili yani bir çalışma olabilir mi? Çünkü bayağı büyük bir alan ve gezmesi bayağı bir sıkıntılı oluyor.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Bir sonraki fuarda cumartesiyi de uzatarak Halk Günü'nü cumartesi gününde katarak devam etmek istiyoruz. Sağ olun.
A Haber'den Mehmet Karataş. Öncelikle hayırlı fuarlar dileyelim size. Bir de burada çok sayıda ifade ettiğiniz gibi bakanlar düzeyinde, başbakan düzeyinde ziyaretçiler geldi. Aynı şekilde Ukrayna ve İngiltere'nin de savunma bakanları buradaydı. İngiltere'den herhangi bir anlaşma oldu mu burada? Bir de bu yıl en çok dikkatimizi çeken hem alım heyetleri bir yandan da birçok ülkenin de askeri personeli, askeri heyetlerinin geçen sefere göre biraz daha arttığını gördük. Doğru mu bu gözlemimiz acaba?
Kesinlikle bu sene özellikle Türkiye'nin savunma sanayindeki ihracat başarısı bizim komşu dost ülkelerimizde de bu fuara olan ilgiyi artırdı. Söylediğim bir başbakan, 11 bakan, genelkurmay ve savunma bakan yardımcılığı düzeyinde, yani üst düzey bürokrat olarak da 47 üst düzey bürokrat bizzat fuara katılım gösterdi. Afrika'sından Uzak Asya'sına kadar çok farklı kıtalar, Avrupa'sından, kıtalardan yoğun bir katılım vardı ve bunu da görmüş olduk.
Çok teşekkür ederiz.
Tolga Yanık, Anadolu Ajansı. Efendim, bu fuarın önemli bir parçası da imzalanan sözleşmeler. Bu sözleşmelerin ticari büyüklüğüyle ilgili paylaşabileceğiniz bir veri var mıdır?
Az önce ifade ettim, fuar bünyesinde 114 anlaşma imzalandı ve rakamsal olarak da 1 milyar doların üzerinde anlaşma imzalandı ve bu anlaşmaların da %60'ından fazlası ihracat anlaşmalarıydı. Bu da çok önemli bir başarı SAHA Expo fuarı için.
TRT Haber'den Sezen Ceceli. 114 anlaşma imzalandığını söylediniz. Ülkelere göre dağılım nasıl acaba? Biraz ipucu verebilir misiniz?
Spesifik olarak yani 114 anlaşmayı tek tek incelemedik ancak bizim özellikle Türkiye'nin en büyük savunma sanayindeki en büyük pazarı malumunuz Orta Doğu, Afrika, sonra Orta Asya ve Doğu Avrupa ülkeleri olarak sayabiliriz. Dolayısıyla bu dağılım da bu şekilde ifade edebiliriz aslında.
CNN Türk Buse Deviren. Öncelikle çok güzel bir organizasyonu. Çok teşekkür ediyoruz bizler de. 114 anlaşma imzaladığınızı söylediniz ve yaklaşık %60 da ihracat bu anlamda da. Birçok farklı ülkenin de buraya başbakanlar düzeyinde, bakan düzeyinde kişiler geldi. Peki elde ettiğimiz sonuç doğrultusunda Türkiye savunma sanayide lider ülkeler arasına girdi ya da girecek gibi bir yaklaşımda bulunabilir miyiz?
Yani tabii Türkiye özellikle oyun değiştirici teknolojiler konusunda son 20 yılda çok önemli atılımlar yapıldı Türkiye'de. Bundan 20 yıl önce Türkiye'de savunma sanayi alanında faaliyet gösteren 17 firma vardı. Bugün Türkiye'de 2000'e yakın firma savunma alanında faaliyet gösteriyor. Burada kurulu standlardaki firmalarımızın birçoğu genç firmalar. Çoğu 2000'li yıllardan sonra kurulmuş yeni teknoloji firmaları ve bunları bizim zaten en büyük hedefimiz bu firmaları itici güç olarak bu ekosistemi, güçlü bir ekosistemi bu firmalarla ancak kurabiliriz ve aslında bunun da biz kurulduğunu ve çok güçlü bir altyapıya sahip olduğumuzu da burada görmüş olduk. Belki dünyada savunma sanayinde rakamsal olarak en büyük ülkeler arasında olduğumuzu ifade etmek için belki erken ama Türkiye geliştirdiği belli teknolojilerde, özellikle insansız sistemlerde, insansız hava araçlarında ve bunun gibi diğer işte özellikle gemi teknolojilerinde, radar teknolojileri, güdümlü füze teknolojilerinde geliştirdiği teknolojilerle teknolojik anlamda en iyileriyle rahatlıkla rekabet edebilecek, hatta belli konularda en iyisi olan bir ülke konumuna ulaşmış durumda aslında Türkiye.
Melihcan Çalışkan, Demirören Haber Ajansı. İnsansız hava araçları ihracatı konusunda burada yeni bir anlaşma yapıldı mı? Bununla birlikte gelen yabancı delegeler insansız hava araçlarımız hakkında ne tarz yorumlarda bulundu?
Yani Türkiye özellikle bizim Türkiye'de milli olarak geliştirdiğimiz insansız hava aracı sistemleri dünyadan çok büyük bir ilgi görüyor. Türkiye dünyada insansız hava aracı teknolojisini ihraç eden en büyük ihracatçısı dünyada halihazırda. Dolayısıyla özellikle son dönemde, son yıllarda yaşanan süreçlerde, operasyonlarda geliştirdiğimiz teknolojinin elde edilen sonuçlar da çok başarılı. Dolayısıyla çok dikkat çekiyor. Dünyada Türkiye'nin en önemli markaları haline geldi aslında bu alanda geliştirdiğimiz çalışmalar. Biz fuar kapsamında da yeni ihracat sözleşmelerine insansız hava araçları konusunda imza atıldı aynı zamanda. Ama aslında burada biz şunu gördük. Sadece ana platform projeleri değil, bu projelerin Alt ana projeleri, alt sistemler, alt teknolojiler, malzeme teknolojileri ve bilumum teknolojilerin hepsinde güçlü olmanız lazım ki tedarik zinciriniz sağlam olsun. Ve SAHA Expo'da da aslında bunun ne kadar güçlü bir yapıya ulaşmış olduğunu ve bunun da Türkiye'de son 15-20 yılda ortaya konulan milli teknoloji hamlesi vizyonuyla nasıl ortaya çıkmış olduğunu görmüş olduk bir anlamda.
Haluk Bey, şimdi baktığımızda insansız hava araçlarıyla ilgili dediğiniz gibi Türkiye artık kendini bu anlamda kanıtlamış bir ülke ama az önce siz de konuşmanızın başında ifade ettiniz. Sadece artık hava değil, aynı şekilde insansız silahlı deniz ve kara araçlarımız da bu fuarla birlikte SAHA Expo'yla görücüye çıktı. Daha doğrusu ilk kez sergilendi. Bu anlamda ziyaretçilerin onlara yorumu nasıl oldu efendim?
Onlar da şu an özellikle son dönemlerde Türkiye insansız deniz aracı teknolojisinde önemli atılımlar yapıyor. Birçok farklı teknoloji platform var, gösterim platform var. Bunlara da ilgi çok yoğun. Burada fuar alanında sadece deniz aracı değil, insansız kara aracı noktasında da birçok firma var. Mesela burada birkaç firma var ki 15-20 ülkeye geliştirdiği insansız kara aracını ihraç etmiş. Böyle başarı örneklerimiz var ülkemizde. Bunları da görmüş oluyoruz fuar kapsamında.
Teşekkür ederiz.
Evet, başka sorumuz var mı? Son olarak tabii biz aynı zamanda saha olarak girişim ekosistemine de önem veriyoruz. Burada bizim saha girişim bünyesinde en başarılı olan startuplarımızı sergilediğimiz bir girişim pavilyonumuz da var. Onlar da girişimlerini sergilemiş oldu fuar bünyesince. Ben özellikle bu fuarın, bu organizasyonun etkili ve güzel bir şekilde sürdürülmesine katkı veren, organizasyon emek veren değerli saha bünyesindeki çalışma arkadaşlarıma ve yönetim kuruluma ve katkı sunan tüm buradaki çalışanlara şükranlarımı ayrıca huzurlarınızda sunmak istiyorum. Sizlere de bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun.
SAHA Expo 2022'ye ev sahipliği yapan SAHA İstanbul Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Haluk Bayraktar'ın basın açıklaması burada sona ermiştir. Gösterdiğiniz ilgiye ve katılıma teşekkürlerimizi sunuyoruz. SAHA Expo 2024'te tekrar buluşabilmek ümidiyle Allah'a ısmarladık diyoruz.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.